Var abi. Al bas şu kiti. Beyler suya kafa atacağız beyler.
Marked a location.
Oğlum pöh değiliz be.
Ya, sizin orada adam mı var? Öldü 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 öldü. Ay, yakınız.
Gir.
Geçiyor.
Ah be!
Watch out! Watch out!
Göstermeyin göstermeyin göstermeyin.
Ben size gelmiyorum hele bilerek.
Tamam abi gelme.
Çok güzel. Abi şu size bomba yok mu be?
Watch out.
Ay ben orayı saldım.
Allah'ını seversen bir bomba versin be. Oğlum bir bomba hepsi orada be. Çok güzel.
Tamam tamam.
Çok güzel. Aynen aynen.
Arabanın solunda.
Aynen orada. Yes be!
İşte bu işte bu.
Türkpro ekibinin denizdeki oyuncularına tehlike yaratabilir. Bu arada Hema Black'le karşı karşıya kalacak. Black'in atışları. Hema çok fazla isabeti aldı ve Türkpro kaptan orada rakibini etkisiz hale getirerek geriye 5 takım kalmasını sağladı. İki Türkpro ekibi de bir kez daha finaldeler. Bir bomba patladı bu arada Talha'nın önünde. Talha yerde kaldı o tarafta. Dragon ilerliyor, Melih ilerliyor. Yukarı taraftan atışlar bu arada. Arkalarındaki RK oyuncusunu da fark ettiler. RK ekibinin son oyuncusu çok fazla isabet aldı arkalarında. Güvenli alanın kıyısında kalmış, hayatta kalmaya çalışıyor Yaser. İki Türkpro ekibi karşı karşıya. Atışlar sürüyor. İlhan yerde kaldı. Dragon'un atışı sağ tarafta Alfa Morfin'e giden baskıyı kırmayı başaran bir Melih var. Alfa ekibinden Biyoner yerde Morfin. Biyoner'i kurtarmak için içeri koşturacak. Geriye 3 takım kaldı. Üçü de Türk ekibi. Bir yanda Alfa, bir yanda Türkpro, bir yanda Türkpro Akademi. Türkpro kaptan ilerliyor. Takım arkadaşları yerde kalmış kaptanın. Bir bomba çıktı Dragon'a doğru Alfa Morfin'den. Morfin'in bombası, Dragon yerde. Fas Fakir'i kaldırmaya çalışan bir oyuncu var. Bir bomba daha çıktı bu arada kaptandan oraya doğru. Kaptanın bombası isabetli olmadı. Morfin yerde kaldı Morfin. Biyoner. Biyoner'in canı çok az. Kaptan atışlarını yapmıştı o tarafa doğru. Kaptan şimdi bombasını çekti. Alfa ekibinin bulunduğu kulübeye doğru. Kaptanın bombası gitmeden Black'in bombasıyla birlikte iki oyuncu da yerde kaldı. Geriye Türkpro ve Türkpro Akademi bir kez daha finaldeler. İki takım kaldı. İkisi de Türkpro, ikisi de Türkpro. Evet. İkisi de finaldeler. Bir bomba daha çıktı Melih'e doğru. Türkpro Akademi'nin burada durumu kritik gibi görünüyor. Türkpro üstüne baskıyı kurmuş durumda. Melih gelen bir bomba ve Türkpro maçın galibi olurken Türkpro Akademi ise ikinci olmayı başarıyorlar. Türk Pro'nun toplamda 7, 8, 10 kili var. İkinci sıradaki Türkpro Akademi'nin ise 7 kili var.